Gençler, gençler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakayım nasıl gidiyor, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, her şey yolunda mı? Bizim A Y T Ramazan fulleme serimiz nasıl gidiyor? Bununla alakalı bir geri dönüşlerinizi alayım. İsteklerinizi sıralayın. Ona göre bundan sonraki süreçte en azından yani eksik bir şey yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Bununla alakalı arkadaşlar size bir bilgi alayım. Nasıl gidiyor Ramazan programımız? Vallahi arkadaşlar yani zor, gerçekten zor. Çünkü her sabah yani o bir saatlik video için belki dört beş saat uğraşıyorum. Gerçekten dört beş saat uğraşıyorum. Bir daha altını çiziyorum. Bunlar bizim genel tekrar videolarıdır. Tamam. Yani son beş yıl nasıl soru gelmiş? Konu özeti, benzer soru, bitir. Tamam. Son beş altı yılda nasıl soru gelmişse farklı bir çözüm yöntemi yok. Farklı bir soru tarzı gelmemiş. Hep bunlar gelmiş. Tamam. Yani önce eğer konu eksiğiniz varsa önce anlattıklarım, anlattığım konu anlatım videolarını izleyebilirsiniz. Konu anlatım videolarında hangisi var? bir. üç tane A Y T kampım var. iki. Hız yayınları A Y T kampım var. Bunları çok rahatlıkla izleyebilirsiniz. Bunlar genel tekrar. Gerekirse bunu üç ay sonra izle, iki ay sonra izle. Bunlar genel tekrar. Tamam. Genel tekrar. Allah razı olsun. Vallahi arkadaşlar çalışıyoruz. Bunları bitirdiğim gibi A Y T ilk on konu, yani ilk on soru. Onun e, kampını yapacağım inşallah. Bir aksilik olmadığı sürece. E, Diyarbakırlı burada var mı? Önümüzdeki hafta cumartesi günü Diyarbakır'da e, permütasyon, kombinasyon, binom olasılık kampım var. Bilginiz olsun. Aytaç Kurs Merkezi'ne gidip kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Hatta YouTube topluğa telefonda bırakırım. Gidip orada e, şey yazarsınız. Fazla sık tutmayacağım. Dedim nasıl gidiyor? Diyarbakır var hocam. Naz. <laughs> Ben YouTube topluluğa, yani o YouTube'da bizim video video yazıyor ya, topluluk kısmına telefon numarasını bırakacağım. Diyarbakır'a selam olsun. Önümüzdeki hafta cumartesi günü e, akşam saat e, sekiz ile gece iki arası ders yapacağız. Sahura doğru. Mustafa Güler'le sahura doğru. Diyarbakır. Oğlum var ya bir daha gelmem, haberiniz olsun. Kaçırmayın. Valla Urfa'da yapacağız. Yani yaparız. Ee, Haziran'ın ilk haftası büyük ihtimalle yaparım Urfa'ya da. Zaten İstanbul, Ankara kamplarımız bayramdan sonra var. A Y T e, full tekrar İstanbul, Ankara. Hadi fazla sıkı tutmayacağım. Kanalımıza abone değilseniz artık abone olun. Abone olun, abone olun. Benim bu sayıyı bu sene bir milyon yapmam lazım oğlum. O da sizin sayenizde olacak. Sizin sayenizde olacak. Tamam. Ee, bir milyon olması lazım. Siz bu sene kazanıp gideceksiniz. Ben de bu kanalı bir milyon yapacağım.
Hocam rövaşataya kalkarken sakatlandım. Nasıl ders çalışayım? Allah'ım tövbe yarabbim tövbe Allah'ım. Oğlum Allah aşkına fiziksel sporlardan uzak durun. İkili mücadele sporlardan uzak durun. Yani tenis oyna, yürüyüş yap. Yani masa tenisi oyna. Çünkü futbol artık oynamayın. Basketbol oynamayın. Allah muhafaza bir yerin sakatlanır, düşersin, ayağını kırırsın. Vallahi toparlayamazsınız. Vallahi toparlayamazsın. Rövaşata çekmezsen, yani çekmiş ama çek, rövaşatayı çekmiş, bir yerlerini incitmiş. Yazık yani. Bari buradaki diğer arkadaşlarımız amana. İkili mücadelenin olduğu spor müsabakalarından uzak durun. Tamam. Uzak durun. Ya oynamayın ya. Oynamayın. Tamam. Bu yıl bir milyon gelecek. Yıl beş yüz öyle aklarız. Hadi inşallah. Yani arkadaşlar benim hedefim bir milyon yapıp vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, dışarıda ciğeri beş para etmez insanlar. Yani gerçekten e, bunu öğrendim. Abone sayısı şeyde önemli. Yani bir şeyleri yaptırma noktasında. Adam diyor hocam yüz bin dokuz yüz bin aynı şey diyor. Çünkü altı basamak altı basamak. yüz bin dokuz yüz bin. dokuz yüz doksan dokuz bin. Ama bir milyon olunca yedi basamak olunca ha diyor tamam bu demek bu kanal ciddi bir kanalmış. Vallahi ya. Vay baba canlı yayın atmış, teşekkürler. Gençler oturun çalışın oğlum. Bakın bugünlerin kıymetini bilin. Ramazan'ı bahane etmeyin. Ee, Ramazan'ı bahane etmeyin. Adam akıllı çalışın. Bu süreçten sonra limit türev integral biter mi? Oğlum trigonometri olan birisi bile çok rahatlıkla hepsini bitirir. Trigonometride olan birisi bile. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çıkmış soruları benzerlerini çözüyorum. Hep bilgi. Bilirsen yaparsın, bilmezsen yapamazsın. Bir daha altını çiziyorum. A Y T eksiğiniz varsa ben size tavsiyem denemeleri, A Y T denemelerine girme, otur eksiklerini tamamla. Tamam. Yani bunu da bir daha söylüyorum. Çünkü A Y T'den bir sürü eksiğiniz var. Kalkıyorsun denemeye giriyorsun. İşin içinden çıkamıyorsunuz. Yani moralin bozuluyor. Yapamıyorsun da. Ne gereği var oğlum? Otur limit türev integral çalış işte. Otur trigonometri çalış. Eksiklerini tamamla. Tamam. Eksiklerini bitir. Sonra denemeye mi giriyorsun? Neye giriyorsanız girin ki benim yine tavsiyem A Y T'de denemeye girme zorunluluğu da yoktur. Ama son beş altı yılın sorularını çöz. Tamam. Çöz. Çünkü A Y T bilgi olduğu için arkadaşlar yorum yapma şeyi yok. Yani bilirsen yaparsın, bilmezsen yapamazsın. Hadi son iki hafta belki birkaç tane A Y T denemesi çözersin. Sonra son beş altı yılın çıkmış bütün sorularını çözersin. Sınava girirsin. O ayrı mesele. Ama eksikleriniz varsa e, lütfen şu anda denemeden önce sizin konu bitirmeniz lazım. Tamam. Hocam nah çeker misiniz? <laughs> Çektim ha. Tamam. Hadi fazla tutmayayım. Çalışmanız lazım. Kanalımıza abone değilseniz destek verin arkadaşlar. Hadi Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah güç kuvvet versin. Arkadaşlar ben video çekiyorum, atıyorum ya. Arkadaşlar bu iş bizim işimiz yüzde ondur. Yine yüzde doksanı yine sen oturup çalışacaksın. Sen emek vereceksin. Yüzde doksan senin, yüzde on bizim.
Yani biz video atıyoruz ya, kitap soru çözümlerini yapıyoruz. Arkadaşlar çalışın diyoruz. Bu yüzde ondur. Vallahi yine yükün büyük bir kısmı sizde. İşte ondan dolayı diyorum aklınızı başınıza alın ve oturun çalışın. Hadi. Ee, Allah güç kuvvet versin. Allah zihin açıklığı versin. Allah gördüğünüz her soruyu böyle çözdürmeyi nasip etsin. Ramazan duası olsun bu da. Hadi seviliyorsunuz. Ee, yarın logaritma videosu gelecek e, iftardan hemen sonra, bilginiz olsun. Şimdi biraz sonra montajı yapacağım. P D F'ini yazacağım. Arkadaşlar vallahi emek veriyorum. Videoyu çekiyorum. Montajını yapıyorum. Kapağı düzenliyorum. P D F'i de ben yazıyorum. P D F'lere bakarsanız benim tahtadaki yazının hemen hemen aynısı. Başka birilerine yazdırmıyorum. Çünkü yazdırdığım zaman hocam e, işim var yetişmez. E, ben bari yazıyorum ki milletin bari e, hemen yetişsin. Tamam. E, iki yüz yirmi altı kişi var, doksan yedi beğenme var. İyi ki de abone olun diyoruz. Oğlum beğenmeden korkmayın da. <laughs> Tamam. Videolarda beğenmekten korkmayın, yorum yapmaktan korkmayın, abone olmaktan korkmayın. Hadi. Yarın logaritma videosunda görüşmek üzere. Hocam nah çekin bir daha lütfen. <laughs> Tamam çektim, hadi görüşürüz. <laughs>